Sevgili dinleyiciler, Akademi Bülteni podcast'imize hoş geldiniz. Bu ay bültenimizde yeni nesil araştırma fonları, hibeler ve yapay zeka destekli başvuru süreçlerini ele alıyoruz. Şimdi gelin bu konulara yakından bakalım. Ayın haberiyle başlayalım. İlk haberimiz küresel araştırma fonlarında yeni trendlere odaklanıyor. Horizon Europe programı, Avrupa Birliği'nin bilimsel ve teknolojik temellerini güçlendirmeyi, rekabetçiliğini artırmayı ve sosyoekonomik modelini korumayı amaçlamaktadır. Horizon Europe, Euratom programı ile birlikte çalışır. Son yıllarda akademik hibeler, geleneksel finansman modellerinden daha esnek ve proje bazlı kaynaklara yöneliyor. Özellikle disiplinler arası projeler, sürdürülebilirlik ve yapay zeka destekli araştırmalar büyük ilgi görüyor. Haberin detaylarını incelemeyi unutmayın. Sıradaki haberimiz, yapay zeka araştırmacıları küresel olarak nasıl birbirine bağlıyor ve hibe başvuru süreçlerinde nasıl bir yol oynuyor? Bu soruları inceliyoruz. Yapay zeka, akademik işbirliğini dönüştürerek araştırmacıları küresel ölçekte bir araya getiriyor. Scholarly Collaboration platformları, yapay zeka ve makine öğrenimi algoritmalarını kullanarak işbirliği fırsatları yaratıyor. Yapay zeka, coğrafi ve dil engellerini aşarak araştırmacıları küresel ölçekte bir araya getirmekte ve işbirliğini kolaylaştırmaktadır. Bu blog yazısında akademik araştırmacılar ve endüstri ortakları arasında etkili işbirliklerinin nasıl geliştirilebileceği ele alınmaktadır. Gelin beraber detayları inceleyelim. Akademik araştırmacılar ve endüstri ortakları arasındaki işbirlikleri, yenilikleri ileriye taşıma potansiyeline sahip. Başarılı işbirliği için net hedefler belirlemek ve iletişim kurmak önemlidir. Bunların yanında güven oluşturmak, uzaktan çalışmak için teknolojiyi kullanmak ve birbirinin kültürünü anlamak da oldukça önemli noktalardan bazılarıdır. Bu ortaklıklar, akademik ve endüstri dünyası arasındaki bağlantıları güçlendirerek yenilikçi çözümler üretmeye yardımcı olur. Peki sizce akademi ve endüstri işbirlikleri nasıl geliştirilebilir? Sıradaki haberimiz DeSci nedir ve akademik araştırmaları nasıl düzeltmeyi planlıyor? Sorularını yanıtlıyor. DeSci, bilimsel bilginin herkese açık olması fikrine dayanan bir platform. Blockchain teknolojisini kullanarak bilim insanlarına fon toplama ve veri paylaşımı gibi konularda destek sunuyor. DeSci, bilimsel araştırma sürecinin şeffaf olması gerektiği fikrine dayanır. Geleneksel bilimdeki fon eksikliği, veri paylaşımı ve işbirliği sorunlarına çözüm getirmeyi amaçlar. Bir diğer haberimiz, akademik hibe başvurunuzda başarı için nelere dikkat etmelisiniz?
Bir araştırma projesi için hibe almanın yolu, iyi yapılandırılmış bir başvurudan geçiyor. Uzmanlara göre başarılı bir fon başvurusu için şu adımlar kritik. 1. Net bir araştırma sorusu ve metodoloji oluşturmak. 2. Literatür taramasını iyi yapmak ve güncel araştırmaları referans göstermek. 3. Hibe sağlayıcının hedefleriyle başvuruyu uyumlu hale getirmek. Bu LinkedIn yazısında yapay zeka araçları, hibe başvurularınızda veya araştırmalarınızda size nasıl yardımcı olabilir sorularını ele almakta. Bu blog yazısına göre yapay zeka hibe başvurularını optimize etmede büyük bir rol oynuyor. AI-powered proposal generators başvuruları analiz ederek eksiklikleri tespit edip önerilerde bulunabiliyor. Grantable AI gibi platformlar hibe başvurularını analiz ederek eksiklikleri tespit edip önerilerde bulunabiliyor. Bu araçlar finansman fırsatlarını keşfetme, fon sağlayıcı gereksinimlerini anlama ve teklifleri verimli bir şekilde düzenleme konularında yardımcı oluyor. Son olarak Türkiye'de akademisyenler için TÜBİTAK, BEAP ve uluslararası işbirliği programları önemli fon kaynakları sunuyor. Özellikle sürdürülebilirlik ve yapay zeka alanlarında büyük hibeler açılmış durumda. TÜBİTAK'ın 2232 Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı ve Horizon Europe ile olan ortak projeleri, Türkiye'den akademisyenlerin küresel araştırma fonlarından yararlanmasını sağlıyor. 2024 itibarıyla özellikle sürdürülebilirlik, yapay zeka ve sağlık bilimleri alanlarında büyük hibeler açılmış durumda. Akademi Penceresi bölümünde bu ay Sayın Hasan Keleş'in Matrislerde Yeni Gelişmeler başlıklı yazısına yer veriyoruz. Hasan Keleş'in yazısında matrislerin tarihçesi ve gelişimi ele alınıyor. Çinliler ve Babilliler tarafından geliştirilen matrisler, günümüzde Gauss eliminasyonu gibi yöntemlerle çoklu denklem sistemlerini çözmek için kullanılıyor. Matrisler, regüler matrislerin terslerini hesaplamak, büyük denklem sistemlerini çözmek ve yapıların öz değerlerini ve öz vektörlerini bulmak için kullanılır. Değerli okurumuz Hasan Keleş'in yazısını web sitemizden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Akademi Penceresi'ne katkıda bulunan değerli okurumuz Hasan Keleş'e teşekkür ederiz. Bu ayın ilk video önerisine geçiyoruz. Üniversiteler için AB fonları ve proje fırsatları. Bu webinarda üniversitelerin Avrupa Birliği fonlarından nasıl yararlanabileceği ve proje fırsatları detaylı bir şekilde ele alınmaktadır. Eğitim, AB fonlarına erişim süreçleri ve proje geliştirme konularında rehberlik sunmaktadır. İkinci video önerimiz ise Avrupa Birliği fonları kapsamında akademisyenler ve girişimciler için fırsatlara odaklanıyor.
Bu video, akademisyenler ve girişimciler için AB fonları ve proje fırsatlarını kapsamlı bir şekilde incelemektedir. AB proje döngüsü, başvuru süreçleri ve uygulama adımları hakkında bilgi vermektedir. Son olarak birkaç yapay zeka aracını tanıtalım. İlk aracımız MirrorThink. Bu araç, akademik araştırmanın rekabetçi oyununda bir adım önde olmanıza yardımcı olmak için hızlı ve doğru kararlar sağlayan kapsamlı bir pakettir. Bir diğer yapay zeka aracı ResearchKick araştırmacılar ve akademisyenler için özel olarak tasarlanmış bir yapay zeka uygulamaları paketidir. Son aracımız Recite. Recite metin içi atıflarınızın çalışmanızın sonunda yer alan referans listesiyle uyuşup uyuşmadığını kontrol eder. Sevgili dinleyiciler, bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın ve bilimle kalın.